Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu bazı yorumlarda bu kurt oyunu kurt oyununu oynamamı çok istediniz. Devamı ki birincisini çektim. Şimdi ikincisini çekiyorum. Devamı gelsin, devamı gelsin dediniz ve devamı geldi. Arkadaşlar o zaman hemen sizi bekletmeyelim, başlayalım. Şuradan şöyle bu yemleri almazsak yemeyiz. Bakın şimdi arkadaşlar bunlar bana sataşıyor. Ama ben bunlara uymuyorum. Anladınız mı? Ok mu? Allah! Arkadaşlar bir de büyükleri bizi sıkıştırabiliyor. Yani biz büyük olsaydık ben mutlaka onun önünü kesip öldürüyorum. Ben birilerine şöyle mesela düşünün şu kuyruk baş şöyle gelip kesip Allah ölüyordum. Vallahi da billahi da ölüyordum arkadaşlar. Şu birinci mi adını <gasps> öldürdüm. Çekilin lan benim. Çekil. Lan hepinizi buradan döverim lan. Çekilin lan benim bu. Çekil. Ya arkadaşlar. <gasps> Of, ne ya? Gidelim şey değiştirelim. Evet arkadaşlar. Şunu bir değiştirmek istiyorum. Bir dakika. Burada bunu ben hiç almadım ama almak da istemiyorum. Onu yeniden yapalım arkadaşlar. Size nasıl yaptığımı göstereceğim. Bu üç renkle yapıyorum ama bu sefer değişik yapacağım. Ding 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 ding. Ay arkadaşlar kusura bakmayın, bir sorun çıktı. Ding ding dong ding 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 dong. Ding ding dong ding ding dong. Allah. Dong. Ya Sara niye getiriyorsun? Ya arkadaşlar ya o zaman başka renkler yapalım, ne yapalım? Yeşil yapalım. Ding ding ding. Ding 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 ding. Bu arada arkadaşlar en sevdiğiniz renk ne? Benim mor, mor aşkı. Ay bir tane şundan koyduk. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Ve en sonunda tamam oldu. Arkadaşlar bununla yarışacağız. Umarım güzel bir olur. Yani bilmiyorsunuz. Bilmiyorum ben nasıl diyorsunuz siz buna. Aha, bakın öldürdüm. Çekil benim. Ben gaza gelmem. Çekil be. Çekil. <laughs> Şuna bakın. Şuna şuna şuna, şuna arkadaşlar. Şuna bakın ya. <gasps> Aha, delireceğim. O bak öldürürüm. Ay sen niye alıyorsun benim payımı? Onu anlayamadım ben. Bak şimdi senin kardeşin. <gasps> Arkadaşlar. Hayır of. Arka... İkiliye girelim mi? İkiliye bakalım nasılmış. Bu da galiba bu pembe şeylerden almam, almıyoruz ya da bilmiyorum yani. Şu kırmızıları alınca ne oluyor? Atılıyor muyuz? Hızlı koşma gücümüz mü artıyor? Ne oluyor? Korkacağız mı? Ne oldu? Aa! Ya beni öldürdü ya beni. Of arkadaşlar. Ben bu adımızı koyalım. Adımızı ne koyalım? Azi ya acayip mi koyalım yoksa Kuzey Yıldızı koyalım. Kuzey Yıldızı. Arkadaşlar biliyorsunuz Kuzey Yıldızı gelemiyor. O yüzden çok üzülüyorsunuz. Ama ben her gün Kuzey Yıldızı sanki geliyor. Yani televizyonlarda bekliyormuşsunuz, bakıyormuşsunuz gibi videolar çekeceğim. Umarım Kuzey Yıldızı siz, bu videoları çektiğim videolar sizin hoşunuza gider. Arkadaşlar yani umudunuzu, ümidinizi yitirmeyin. Hep Kuzey Yıldızı'nı takip edin. Ve Kuzey Yıldızı bakın nasıl öldürdüm. Öldürmek benim üstüme. <laughs> Çekil lan. <gasps> Şurada bir parça var. Niye almadınız onu? Gelip bana mı sataşacaktınız? Aha ben yemem. <gasps> Öldürdüm. Ye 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 ye. U, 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 u. Nom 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 nom. Ölüyordum. Arkadaşlar dediğim gibi Kuzey Yıldızı yani benim videom her, her gün e, şu an kaç saat? Şu an yediyi bilmiyorum ne kadar geçiyor ama ben saat çok bilmem. <laughs> Diyeceksiniz kaç yaşındasın saat mi bilmiyorsun ama ben böyleyim arkadaşlar. Çünkü ben çok ne bileyim yani böyle çok edebiyat böyle edebiyat oyunlarını sevmem diyecektim. <laughs> Arkadaşlar ya oyunu bitirmek istiyorum. Bundan sonra da Script gelecek. Biraz script <coughs> konuşamadım. Boğazım takıldı arkadaşlar. Çekil. Nom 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 nom. Ya bir şey öldürdüm hemen gelin ya. Bir şey öldürdüm hemen gel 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 seni de öldürürüm gel gel. Oba öldürdüm yehu.
Buraya gel. Bunu hiç kimse alamaz çünkü benim bedenimde. Ha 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 ha. Arkadaşlar güzel değil mi? Benim bedenim. İsterseniz kendiniz de yaratabilirsiniz. Kurt oyunu arkadaşlar aşağıda yorum aşağıya yorumlara bırakacağım. Eğer isterseniz bu oyunu yükleyip oynayabilirsiniz. Sen bunu öldürmeye çalıştım ve kendim öldüm arkadaşlar. Ben videoyu bitirmek istiyorum ya. Arkadaşlar belki e, istiyorsunuz ki yüzünü göstermek istiyorsunuz ama bilmiyorum yani, belki bazı merak edin. Biraz merak edin işte, göstermeyeceğim. Göstereceğim belki bir gün. Arkadaşlar Dilakent'e bakıyor musunuz? Dilakent'in kanalı şurada. Şuradan yukarıdan onun kanalına abone olabilirsiniz. Ve Dilak ay ya Dilakent'in kanalına abone olursanız sevinirim diyecektim oldum. Ama tabii ki de olun. Orada da bir şey var. Bir adam Dilakent YouTube'u çeken bir adam var. Adı Dış Ses. Hatta bilirseniz yorumlara yazın. Dış Ses'i tanıyorsunuzdur. Ve o, o da yüzünü göstermiyor asla. Bilmiyorum yani. O bir gün yüzünü gösterirse ben de göstereceğim. Gösteremezse ben göstereyim yani. Merak etmeyin arkadaşlar. Göstereceğim bir gün. Bir gün ama bir gün. Ne zaman ama ne zaman. Beni sarmaya çalışıyor ya. Senin o kadar boyun mu var? O bu o, bana arkadaşlar bana yönelmeye çalıştı. Beni öldürmeye çalıştı ama sonradan kendisi öldü. Şansa bak. Şans işte. Arkadaşlar bir de bir şey diyeceğim. Burç videoları istiyor musunuz? İstiyorsanız aşağıya yorumlara burç videoları yaz. Mesela için burç kanalı. Arkadaşlar bir de şurada Dilakent'te Burç kanalına da abone olun lütfen. Hayır! <laughs> Arkadaşlar ben videoyu yavaş yavaş bitirmek istiyorum ama bir bir tane daha oynayacağız. Bir daha oynayacağız. Bir daha oynayacağız. Daha nereye gideceğiz? Arkadaşlar benim yani videolarım saat kaçta geliyor bilmiyorsunuz ama yani ki böyle bir şey belirteyim size. Benim videolarım bir bilinmeden bir ara geliyor. Yani vaktim olunca video atıyorum. Yani merak etmeyin. Günde video atmadığım günler biraz problemler yaşıyorum. O yüzden video atamıyorum. Kusuruma bakmayın. Ve biz şu anda videoyu bitirmek istiyorum. Bir el daha oynayacağız. Oynayalım. Eğer kazanamazsak bir el daha oynarız. Sonra bitiririz. Ben önce kurt değiştirmek istiyorum ya. Tamam gidelim kurt değiştirelim.
Arkadaşlar bir de oynarken kurtumuz ne rengi olsun aşağıya yorumlara yazın. Ve bunun üçüncüsünü, dördüncüsünü, beşincisini, altıncısını bir sürü bölümlerini istiyorsanız like atın ve beğenin. Şu anda çok o, inanılmaz bir şeye el bastım. Vay canına, müthiş. Alkış. Şu anda alkış yapamıyorum. Alkış. Şu anda hangi kurtu seçsek karar veremiyorum arkadaşlar. Benim burada bir tane seçmek istediğim kurt var. Onu seçeceğim. Neredesin? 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 Bir de arkadaşlar diğer kurt oyunlarının kafasına da Enes Batur'un kafası gelmiş. Enes Batur'u da takip ediyorsanız yorumlara aşağı yazın. Ben Enes Batur'cu değilim yani. Hiç. <laughs> Hayır, bunu seçmek istiyorum bakın. Şimdi eğer ölmezsem çok sevinirim. Şu an ben bunu öldüreceğim. Dedim. İşte arkadaşlar ben de mi yaparım? Dediğimi yaparım. Seviyorum ama buna boyun eğmem. Aşkımı sıkılırım ama geldim öldüm. Arkadaşlar vallahi bitireceğim. Kanalıma abone olun. Eğer bu bu video yüz, yüz bin like yüz <laughs> hayır diyemedim ya. yüz bin like geçerse <laughs> geçmezse tamam tamam fazla demeyeceğim. on like mesela. Bilmiyorum, ne kadar like atarsanız en fazla olsa bu videonun devamı çekeceğim. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalıma da abone olun.